Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yay burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Ocak ayında iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay, kahve, yıldızname, su falı, tarot, katina, kader falı, taş falı, hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili yaylarım benim. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım. Sevgili yayların önce sağlığı diyelim. Sağlıkla alakalı biraz verimsiz olabilirsiniz Ocak ayı içerisinde. Verimsiz düşünebilirsiniz. Spor yapacaksın, canın almıyor. Diyet yapacaksın, canın almıyor. Efendim böyle bir vaziyette, böyle bir durumda olabilirsiniz. Biraz verimsiz hissedeceksiniz. Seçim güçlüğü yapabilirsiniz. Biraz olaylara, sağlığınla alakalı olaylara verimsiz bakacaksın görüyorum ama içsel doğuş yaşayacaksın. İçsel olarak ferahlayacaksın 15'inden sonra bir rahatlama gelecek. Sevgili uzun vadeli planlar yapacaksın sevgili yay. Uzun vadeli planlar yapacaksın. %70'inize ferahlama gelirken %30'unuz efendim şok yaşayabilir sağlığıyla alakalı. Kalbinize dikkat edin. Kalp sağlığınıza dikkat edin. Arayış içerisinde olacaksınız. Tekrar kapatıyoruz efendim. Verimli olacaksınız, doğurgan olacaksınız. Şoklara da dikkat edin sevgili yaylar. Efendim kalp sağlığınıza dikkat edin. Şok yaşamayın sevgili yay burçları. Ocak ayı içerisinde aman aman efendim. İş hayatına gelindiğinde iş hayatında ise kendini yerle bir hissedenler var. Güneş öncesi karanlığı yaşıyorlar. Belki de iş başvurusu yaptınız da gel başla çalış demediler size. Bekliyorsunuz hala veya tam olarak aradığınız işi bulamadınız. Sevgili yaylar hala arayış içindesiniz. Hala arıyorsun, hala arıyorsun. Baktın olmuyor, mevcuttaki işleri kabule geçeceksin. Sevgili yay, baktın olmuyor, aradığın gibi değil ama ferahlayacaksın. Bir rahatlaman var. Geçmiş hataları değerlendireceksin. Ben nerede hata yapıyorum diyeceksin. Benim için iş iştir diyeceksin. Hata ediyorum. Mevcuttaki işimi sevmem lazım benim diyeceksin. Mevcuttaki işini seveceksin. Baktın daha üst mesele olmuyor.
Mevcuttakini kabul edeceksin. Elindekiyle yetineceksin sevgili yay. Böyle bir döngüde seni beklemekte, açıkçası hata yapmak istemeyeceksin. Daha da sağlam yere doğru gideceksin. Akıllıca hareket edeceksin. Aşk hayatına gelindiğinde cazibe altındasın sevgili yay. Etki altındasın. Bağlısın belki de veya karşı partnerin bağlı olabilir. Efendim kıpırdayamıyorum diyor. Sana yürüyemiyorum, sana gelemiyorum diyor. Bakıyoruz nereye gidiyor? Sana gelemediği için bir şeyleri askıya vermiş durumda. Uzun vadeli planlar yapacaksın. Sevgili yay, aşk hayatıyla alakalı arayış içinde olacaksın. Sessize çekileceksin. Biraz da bıkkın, melankoli bir vaziyettesin. Bıkmışsın artık. Olumsuzluklardan bıkmışsın. Fakat gökyüzü yardım ellerini uzatıyor. Eğer küssen barışabilirsin veya karşı partnerin barış eli uzatabilir ve evet, karşı partnerin barış eli uzatacak. Birçoğunuzun karşı partnerleri barış eli uzatacak sevgili yay burcu. Hadi bakalım, güzel yere doğru gittiğini görüyorum. Senin güzelliklere doğru gittiğini görüyorum. Barışlarınız var efendim. Uzlaşmalarınız var. Güzelliklere doğru gideceksiniz görüyorum sevgili yay burçları. Siz de böyle bir döngü beklemekte. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Buyurun gelin sevgili efendim yaylarım benim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.